Evet, sizlerle beraber MİNİÇRAFT Skyblock tek bloktayız. Evet, bütün eşyalarımı koydum. yedi tane ağacımız vardı, onları ektim. Bak birkaç tanesi de burada, onlar büyür inşallah. Hop. Büyüdü. Şimdi size bir şey göstereceğim. O yüzden bütün eşyalarımı koydum. Zırh duruyor. Evet, yaratıcı modu da aldım. Öteki adaları ziyarete gideceğiz. Bir sürü ada var etrafımızda. Ben niye bir adada kalıyorum dedim. Burada bir tane ne bu? Neyse. Aa, bu adanınki daha iyiymiş. Evet, soyuyoruz öteki adaları. Ne ne soyuyoruz, soyuyoruz. Zırh, bu kadar zırh ne yapıyor? Demir ne yapıyor ki? Bize niye yemediniz? Evet, birinci ada soyuldu. Sıra bu adada. Ben o uzun ağaçlı olan adaya gittim. O adada bir bir şey yok. O adayı sevmedim. Bu ağaç ada ada yanıyor arkadaş. Ada yanıyor. Burada iş yok bu adada. Yanan adayı ne yapalım lan biz? Bakalım başka adalar var mı? Üç tane mi adayı var ya? Hiç ada olamaz ki. Ha bak şuna gittim işte ben. Tavuklara bak. Tavuklara bak. Pişmiş bir de. Evet. Kendi adamıza geldik geri. Üç tane ada varmış. Gezdik. Bir tane şurada var. Onda bir bir şey yok. Kocaman bir tane ağaç var. Evet. Alalım hemen hayatta kalmaya. Evet. Aldık. Ne yapsak? Şu eşyalarımızı koyalım. Ha, şu odunları hemen dönüştürelim. Ona basmadan da olur biliyorum ama ben basıyorum işte. Oo, bir sürü bir sürü bir sürü. Gel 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 gel. Lan bir sürü. Daha ben altmış dörtlük zaten vardı. Çok sayıda ağacımız oldu. Evet. Ağaçlarımızı şuraya koyalım. Demirler dursun. Tavukları da koyalım. Evet. Bir tane demir zırhı kafama giyeceğim. Giydim. Şu ağaçları keselim, baltamızı alıp. Evet. Baltamız da tükenecek. Demir balta yaparız iyi bari. Şu odunları da alalım. Adamızı büyüteceğiz. Neyse adamızı büyütelim. Zaten bir sürü ağaç var. Şunları alalım. Evet. Bir tane koyabilsem. Hayır. Öldüm. Kurtulamadım, öldüm. Gitti eşyalar. Aa, gitmemiş. Bunlar ne lan? Bizim ev nerede? Ne yapacağız? Evimiz yok. Evimiz yok. Ağaçlar evi kaplamış. Saçmalıyor bak, saçmalıyor. İyi bari eşyalar gitmiyormuş. Ben niye düşüp duruyorum ya? Anlamadım. Yine mi ya? Yine mi? Sonunda. Daha yapamıyorum bunları. Minecraft ustası değilim ki. Tabela var ya. İşimize yarayacak bir Allah göre tabela var. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz müsait değilim. Ama videoyu çekiyorum. Evet. Sesleri siz aldırmayın. Bir şey olmaz.
Yapma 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 ya. Boşluğa düşüyoruz hep. Boşluğa düştüm ben bir boşluğa. Ölüyorum ben. Kurtarın beni. Ya adamız büyüdü bayağı bir. Ev yapacağım kendime. Küçük bir ev yapıyorum kendime. Ay evim olacak. Sonunda evimiz olacak. Çok küçük. Olsun. Zaten adamız da küçük. Zaten ada da küçük. Sordular ki. Nereye mı tıfıtır? Şuna bak ya. Tıfıtıra bak benim tafatıra bak. Odun çok. Bir şey olmaz. Daha birinci altmış dörtlük bitmedi. Daha bir sürü daha ağaç var. Ağaçlar. Hiç sevmem ben ağaçlar. Ağaçlar. Evet. Küçük bir evimiz oldu. Şimdi bana uyumak için falan eşya lazım. Ama gece olmuyor ki zaten. Uyusam ne? Uyumasam ne? Gidin ya. Adamın sinirini bozuyorsunuz. Arkadaş kaçıncı ölüşüm? Kaçıncı ölüşüm? Sıkıldım artık. Bizim tafatırı yaptı. Evet. Öf. Şu pozisyonum çok iyi. Bir de koyabilirsem diyeceğim, koyamıyorum. Ah, koydum. Bir tane odun kaldı. Şuradan odun alalım. Şunu kullan. Bekle. Bir aklıma fikir geldi. Bizim eşya yapma standı nerede? Burada. Evet. Kapı yapacağım. Büyük fikir değil mi? Buluş buldum buluş. Şuna baksanıza. Kapı kapı. Kapı gibi kapı. Evet. Şöyle bir baksak. Evet, bugün pek bir şey yapmıyoruz ama en güzelini yaptık. Adayı ziyaret ettik ve adamız kocaman oldu. Evet, böyle adam olur dediniz. Abone oldunuz, bildirimleri açtınız. Yeni videoları gördünüz. Evet. Bayağı bir büyüdü evimiz. Evet, güzel oldu. Bir şöyle havadan bakalım. Evet, şöyle bakalım. Kocaman oldu. Hemen yaratıcı moddan kıyılarını örelim. Çünkü hayatta kalmada zor oluyor. O yüzden kızmayın. Yaratıcıdan öreceğim. Ama ördükten sonra fazladan eşya hayatta almam ben. Evet, bozmam işimizi.
Evet. Bugünlük hoşçakalın, sağlıcaklarla kalın. Eğer sevdiyseniz adamızı modun linkini veririm belki aşağıdan ya da adını Play Store'dan yüklersiniz. Evet, vereceğim. Tamam. Bulabilirsiniz isterseniz. Evet. Ben oynamayacağım. Üçüncü seride oynayacağım. Üçüncü bölümde. Evet, bu kadar. Sağlıcaklarla kalın. Hoşça kalın. Evet, sonuncu şovu yapalım mı? Alalım hayatta kalmaya. Ve hop gangstar. Geberdik, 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 geberdik. Evet. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.